Burcu Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Bugün BİD Kültür Sanat ailesi olarak yazar Burcu Hanım'ı misafir ettik. Çok güzel bir söyleşi gerçekleştirdik. Bu söyleşiyi aynı zamanda BİD Kültür Sanat ailesi olarak misafirlerimiz hem burada vardı hem gelemeyen misafirlerimiz oldu. Dolayısıyla böyle bir video çekmek istedik. Burcu Hanım bizleri kırmadı. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim nazik davetiniz için.
Her zaman bekleriz. Burcu Hanım, ilk önce yazarlık, yazmak, bu konular nereden başladı, bu heves, bu merak? Çok güzel bir merak kesinlikle. Bize ilk önce buradan başlayabilirsek.
Ee, yazma hevesi nereden başladı? Aslında e, yazmaktan önce okumaktan başladı. Okumayı gerçekten çok seviyorum. E, mesleğim de bunun bir parçası. Edebiyat öğretmeni olmuş olmam sebebiyle kitaplarla aram hep iyi oldu. E, okumayı, okuma tutkusunu e, yazmakla da birleştirmek istedim. Kelimeleri kullanmayı seviyorum. E, cümleler oluşturmayı seviyorum. Paragraflar oluşturmayı seviyorum. E, ve bu sevgi yavaş yavaş artık bu kitaptaki bölümlere dönüşmeye başladı. Her kelimenin ilhamı geldiğinde o kelimeyle alakalı bölümler ortaya çıkmaya başladı. Oturayım bir kitap yazayımdan ziyade aslında içimden ne geldiyse onu yaptım bu süreçte.
Hı hı.
Kelimeleri güzel bir şekilde bir araya getirip okuyucularıma sunmak istedim.
Bir bildiği var kelimelerin, e, kitabımızın ismi.
Evet.
Peki kelimeler bize ne anlatıyor? Kitabın adı neden Bir Bildiği Var Kelimelerin? Bunu bahsedebilirsek çok seviniriz.
Tabii ki evet, yani bir bildiği var kelimelerin diyerek yola çıktık. Çünkü gerçekten e, kitabın kapağında da yazdığı gibi kelimelerin bildiklerine çok fazla inanıyorum. E, kelimeler aslında hepimiz için ortak. E, hepimizin ortak kullanımına açık ifadeler ama o kelimelere e, şekil veren, o kelimelerin içerisini dolduran her şey bize has. E, ya örneğin mutluluk kelimesi e, bu kitaptaki son kelime olarak karşısına çıkıyor okurların. E, Evet, hepimiz için genel bir mutluluk tanımı var. Türk Dil Kurumu'na baktığımızda yine genel bir tanımı var ama e, o kelimenin bende ayrı bir karşılığı var, sizde ayrı bir karşılığı var, okurlarda ayrı bir karşılığı var. E, yani her, hepimizin bir hayat hikayesi var, bir yolculuğu var. Hepimiz bir yolculuk halindeyiz son nefesimizi verene kadar. E, ve bu yolculukta mutluluğu algılayışımız hepimizin e, farklı boyutlarda. Ben nasıl algılıyorum? Bunu anlatmaya çalıştım. Yani aslında bu kitabın içindeki kelimeler benim bildiklerimi anlattı. Ee, örneğin ilk kelime anne kelimesi, e, ardından acı, teslimiyet gibi devam ediyor kelime başlıkları. E, bu kelimeleri ben nasıl yorumluyorum? Benim yüreğimdeki Yani kelimelerin benim yüreğimdeki karşılıklarında neler var? Bunları anlatmaya çalıştım. Gerçekten dediğim gibi bildiklerini anlattı aslında. Kendi tecrübelerimin, yaşanmışlıklarımın eşiğinde bildiklerini anlattığı için böyle bir e, isim ortaya çıktı.
Biz sayfamızdan bu gönderiyi paylaştığımız zaman birçok sayıda bize mesaj geldi. Biz zaten sizlerin kitaplarını daha önceden alıp okumuştuk. Gelen mesajlar arasında tabii şu çok dikkat çekiyor. Kitabınızda her bir hikayeden sonra bir resim ve bu resimden sonra bir o hikayeyi anlatan bir şarkı paylaşımı var.
Evet.
Ve ilk kitabınız olmasına rağmen sesli kitap olayına girerek de birçok insanın aslında sesi olmayı başardınız.
Evet.
Bu konu hakkında, bu süreçler hakkında yaşamış olduklarınız, yaşadıklarınız, hissettiklerinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki e, öncelikle tavsiye şarkı kısmına açıklık getireyim. Aslında e, kitabı yazarken yazmaya başladığımda bölümleri hiç böyle bir fikir aklımda yoktu. Öncelikle onu söyleyeyim. Hani bir bölüm yazayım sonunda tavsiye şarkı olsun diye çıkmadı aslında. E, bir gün bir bölümü yazdım, bitirdim. E, ve sonra bir müzik uygulamasından müzik dinlemeye başladım, şarkı dinlemeye başladım. E, yazdığım bölümle o kadar ilişkili bir şarkıydı ki, e, yani ben bölümün son noktasını koyup üzerine o şarkıyı dinlediğimde şarkı benim gözümde başka bir boyut kazanmıştı. E, hatta şarkı da zaman bölümünü yazdıktan sonra tavsiye ettiğim Sözlerimi Geri Alamam şarkısıydı. Bulutsuzluk Özlem'in.
Hı hı.
Çok severek dinlediğim bir şarkıydı ama bölümü yazdıktan sonra benim için çok ayrı bir anlam kazandı. İşte orada dedim ki her bölümün sonunda bunu yapıp e, bu yeni boyutu, farklı boyutu okuyucularımın da keşfetmesini sağlamalıyım. E, bu noktada çok güzel dönüşler aldım sizin de söylediğiniz gibi. Tavsiye, tavsiye şarkılar çok beğenildi. E, hep şu ifadeyi kullandılar. Bölümün sonunda gerçekten e, cuk diye oturmuş. Yani hakikaten seçilen şarkılar öyle oldu. E, ve dediğim gibi yani e, planlanmış bir şey değil. Aslında yazı, benim yazı yazma sürecimde, e, kitabı kaleme alma sürecimde doğaçlama gelişen bir e, durum oldu ve her bölüme de sirayet etmiş oldu etkisi.
Hı hı. Hı hı.
E, görsel kısmına geldiğimizde ise e, şunu istedim aslında.
Hı hı.
Okuyucu o bölümü okusun. E, özümserken de bir fotoğraf veya bir resim e, o özümsemeyi biraz daha kolaylaştırsın. İşte örneğin kitabın evlilik bölümü. E, bu bölümde anlattığım her şeyi işte şu görselle mesela e, özümsemelerine yardımcı olmak istedim. E, her bölümde anlattığım e, e, kesitler, hikayeler görsel olarak okuyucuya sunulsun ve biraz daha dediğim gibi hem e, bölümün sonundaki o tavsiye şarkıyı dinlerken e, bir taraftan okuduklarını yeniden gözden geçirsin, bir taraftan o fotoğrafı anlamlandırmaya çalışsın istedim.
E, yani hem görsün hem işitsin e, hem de idrak etmeye çalışsın istedim aslında bölümün sonuna geldiğinde.
Hı. Kesinlikle. Zaten kelimeler olarak da kitabı okuyan herkes e, zaten kelimeler okurken ruhani olarak da bunu hissettiğini nacizane biz buradan söyleyebiliriz.
Teşekkür ederim. E, sesli kitapla ilgili de şunu söyleyebilirim. E, kitabın tamamının aslında herhangi bir uygulamadan değil, e, kitabın içindeki şu şekilde bölümlerin içerisinde başlarında, başlık kısmında yer alan e, Q R kodlarından okuyucular e, telefonlarından okutarak ulaşabiliyorlar. E, burada aslında sesli kitaptaki en önemli hareket noktamız hem okur yazar olmayanların e, kitabı dinleyebilmeleri, haberdar olabilmeleri, hem görme engellilerin e, yine aynı şekilde e, okuyamasalar da dinleyebilmelerini sağlamaktı. E, ama bu noktada çok güzel olumlu dönüşler aldık. Sadece okur yazar olmayan veya engelli bireylerimiz için değil, e, tüm okurlarımız ses kayıtlarının e, sesli kitap versiyonunun gerçekten çok etkileyici olduğunu e, ifade ettiler. Buradan bunu da e, ben de eklemiş olayım. Sesli kitap olarak da dinleyebilecekler.
Kesinlikle. Bize gelen mesajlar da özellikle bu yönde çok fazla teşekkür içeriyordu. Biz de bu teşekkürleri size aktaralım. Boynumuzun borcu kalmasın Sayın Burcu Hanım.
O zaman ben de sesin sahibi olan Erkan Sand'a bu video vesilesiyle teşekkür etmiş olayım.
Biz de teşekkür ederiz. Peki kitap yazmak, insanların sizin dünyanıza ortak olması, sizin insanların dünyanıza e, ortak etmeniz, bu hisler bir topluluğun içerisinde bir paydaş olarak yaşamış olduklarınız, gelecekte yazar olmak isteyen, kitap yazmak isteyenlere bunlar hakkında kısaca bize bahsedebilir misiniz Sayın Hocam?
Tabii ki. Ee, öncelikle şunu söylemeliyim. Yazmak gerçekten cesaret işi. Çünkü e, yani kaleme aldığımız her şey, az önce de söyledim, kendi yaşam hikayelerimizden besleniyor. E, hatta bir öğrencim kitabımı e, okuduktan sonra yanıma gelip bana şu ifadeyi kullanmıştı. E, hocam roman veya hikayeden ziyade aslında kendi yaşam hikayenizi anlatan, e, kendi yaşamınızdan da kesitler sunduğunuz e, bir sohbet kitabı yazmışsınız. Bu çok büyük bir cesaret örneği değil mi dedi.
Hı hı.
Neden böyle düşündüğünü sorduğumda e, kurgu yapsaydınız e, anlatılanların sizinle ilgili olmayacağını düşünebilirdik belki ama dedi artık biliyoruz ki bu kitapta anlattığınız her şey sizin.
Kesinlikle.
Yani bu kitap sizsiniz. E, yaşamınızı bu kadar cesurca anlatabilmek e, bana gerçekten ilham oldu dedi.
Hı hı.
E, işte o noktada ne kadar doğru bir şey yaptığımı anladım. Ee, okuyan herkese bu cesareti verebiliyorsa, yani ben e, kendi yaşam kesitlerimle anlattığım bu kitapla ilham olabiliyorsam, cesaret verebiliyorsam, bu gerçekten e, benim için yeterli bir tatmin noktası aslında.
Hı hı.
E, bu yolda yürümek isteyen kişilere ne tavsiye edersiniz sözüne gelince, e, bence Her an e, bir yerlerde ilham gelebiliyor. Mesela ben e, bu kitaptaki birçok bölümü araba kullanırken ses kaydına aldım. <laughs> Ya o araba kullanıyorum, yoldayım ama aklıma bir bağlantı geliyor, bir metafor geliyor, bir benzetme geliyor.
<laughs> Çok güzel.
Hemen e, telefonumun ses kaydını açıp e, onu arabada kendime söyleye söyleye böyle ses kaydını kapatıp bir taraftan da yola devam ediyordum. Sonra onları bir araya getirdiğim zamanlar oldu işte. Yani ilhamın nerede, ne zaman geleceğini bilmiyorsunuz. E, fikirlerin ne zaman doğacağını bilmiyorsunuz. Her an yazmaya hazırlıklı olmak gerekiyor o yüzden. E, yani ak- akıllarına gelen güzel şeyleri kısa da olsa, küçük bir paragraf da olsa ya da bir cümle bile olsa bence yazmak gerekiyor, not almak gerekiyor. Ee, uçmaması için, yani sabit kalabilmesi için ve sonra o ilhamın peşine düşmek gerekiyor. Yani bazen bir, bir yerde bir cümle karşınıza çıkıyor. Ee, işte orada bir evet ya diyorsun, hani aydınlanıyorsun, farkındalık başlıyor ve onun üzerine düşünmeye başladık, başladıkça devamı geliyor zaten işin. Dolayısıyla mümkün olduğunca e, yazsınlar, yazmaya çalışsınlar. E, yani herkesin e, ilham zamanı ve saati de aslında çok farklı. Mesela ben hep gece saatlerini kullanmaya çalıştım.
Hı hı.
E, ama e, bazıları var ki sabah uyanır uyanmaz o ilhamı kapıp yazmaya başlayabiliyor. E, biraz aslında bu kişisel bir şey dediğim gibi.
Hı hı.
E, genel geçer tavsiyelerden ziyade bence yüreklerini dinlesinler. E, yazmak istiyorlarsa uygun, sessiz, sakin ortamları tercih edip biraz kendileriyle hemhal olsunlar.
Hı hı.
Ee, daha önce de söyledim, kitabımda en sevdiğim bölümlerden birisi yalnızlık. Ee, biz toplumca yalnız kalmaktan biraz korkuyoruz. Ee, yalnızlığı kimsesizlik gibi değerlendiriyoruz ama e, şunu hep vurguluyorum. Bir bildiği var kelimelerin tam anlamıyla bir yalnızlığın ürünü. E, yalnızlıktan korkmayın, en fazla kitap yazıyorsunuz demiştim e, okurlarıma bir söyleşide. E, hala bunun arkasındayım. E, yalnız kalmaları, kendileriyle kalabilmeleri ve dediğim gibi her gelen ilhamı zamanda değerlendirip not almaları önemli.
Burcu Hocam, çok uzun yoldan geldiniz. Sizlere de çok fazla burada zaten zahmet verdik nacizane.
Estağfurullah.
Eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz son bir şey var mı? Ben ilk önce bu kadar uzun yoldan geldiğiniz için, bizleri tercih ettiğiniz için, buraya geldiğiniz için biz çok teşekkür ederiz sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Ve eklemek istediğiniz son cümleler varsa onları da alalım dilerseniz.
Sadece son olarak şunu söyleyeyim o halde bu videoyu izleyeceklere e, ilham olması adına ya da belki farkındalık daha doğru bir kelime, farkındalık olması adına. E, bir bildiği var kelimelerindeki o kelimeler gerçekten çok kıymetli. E, ben her zaman şuna inandım. Neyi söylüyorsak hayatımızda, neyi konuşuyorsak, hangi kelimeleri konuşuyorsak bir yerden sonra gerçekten o kelimeleri görünür kılıyoruz hayatımızda. Ee, sürekli dilimizde öfke dolu sözler varsa bir yerden sonra gerçekten öfke dolu bir yaşantının içinde kalıyoruz. Ya da tam tersi, dilimizde sürekli sevgi sözcükleri varsa, iyilik ve güzellik varsa bu kez hayatımızda bu kavramları görünür kılıp çoğaltıyoruz. E, kelimelerin bildiklerini yabana atmasınlar diyorum. O yüzden son olarak bu e, naçizane bir öneri olsun.
Kelimelerin e, gücü gerçekten anlatılamayacak kadar büyük ve kıymetli benim için. E, sihirli bir gücü olduğuna inanıyorum. E, son olarak bunu söyleyebilirim. E, güzel konuşalım, güzel düşünelim ki güzel şeyler gerçek olsun yaşamlarımızda.
Çok teşekkür ederiz hanım.
Ben teşekkür ediyorum. E, tekrar görüşmek dileğiyle.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.